Selam Akrep Burcu arkadaşlarım. Aylık yorumlarınıza hoş geldiniz. Hemen kendi adınıza niyet etmenizi istiyorum canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Şimdi şu şekilde başlıyoruz. Öncelikle Haziran ayı gündeminize bakıyoruz. 3 kart alıyoruz ve Haziran ayında yoğun olarak hangi konular gündeminizde olacak buna bakıyoruz. Sonra enerjilerle devam ediyoruz ve son olarak mesajlara geçiyoruz. Şimdi Akrep Burcu arkadaşlarımın Haziran ayında gündeminde hangi konular olacak? Hangi enerjiler olacak? Bakalım. Bir başlayalım. Akreplerin gündeminde hangi konular var kitabına göre? Şimdi ve burada ve yapı taşları yine geldi. Bakalım neymiş mesajlarımız? Nerede benim kitapçığım? Nerede? Şimdi 11 numaradan başlayalım. Bu kitapçıkta da bir hata var galiba. Aslında orijinal almamıza rağmen bazı şeyleri ters yazmışlar. Garip. Toplumsal kurallara uymak, kültürel ve aile geleneklerine saygı göstermek, evrensel yasalara uymak. Dur bakayım. Canlarım şöyle, kitabına göre kartında biraz akrep burçları sıra dışı burçlar biliyoruz zaten. Ama Haziran ayında burası diyor ki bize, Haziran ayında her şeyi kitabına göre, kuralına göre, artık her neyse buna göre uygulayacağınız, buna göre yaşayacağınız bir ay olacak. Yani kendi doğrularınız evet bir yanda duracak ama başkalarının doğruları ya da önümüze çıkan artık kurallar, koşullar her neyse onlara da uyacağınız bir ay olacak. Şimdi devam edelim. Belki de uymak durumunda kalacağımız olaylarla karşılaşacağız. Diğer kartla devam edelim. 32 numara. Acaba nerelere gittim ben? Evet, fazla gitmişim. Biraz anın içerisinde kalmakla alakalı galiba. Evet, tamamen anda olmak, günü gününe yaşamak. Evet, birazcık canlarım belki de çok fazla düşünmekle alakalı, çok fazla zihnimizi kemiren işte meseleler, olaylarla ilgili bir durum. Şimdi ve burada olmak, yani anı yaşamak, anda kalmak, akışta kalmakla ilgili bir durum var. Yani canlarım Haziran ayında belki de bu akrep burçlarının biliyorum bir şeyleri kafaya taktığında takıyorsunuz. Sizi çok seviyorum ama dediğim gibi taktığınızda da takıyorsunuz. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz ama ne geçmişe ne geleceğe gitme diyor Haziran ayında. Sadece andaki güzelliği yaşa. O an işte atıyorum gülünecek bir şey varsa ona gül. Başka bir sıkıntı, sorun, problem, geçmişte şu olmuştu, gelecek nasıl olacak değil. O an o anı yaşa diyor. Anın içinde kal. Ve yapı taşlarına tekrar bir bakmak istiyorum. 28 numaralı kart. Yani anda kalmak çok önemli olacak Haziran ayında. Bakalım.
Evet canlarım, belli konularla ilgili bir temel atmak, bir şeylere başlamak, bir şeyleri başlatmakla alakalı bir durum var. Şimdi bunları başlatmadan önce öncelikle canlarım o toplumda artık ne yapacaksanız, nasıl bir harekette, eylemde bulunacaksanız bunu öncelikle kitabına ve kuralına göre uyguluyoruz. Bu bir. İkincisi anda kalıyoruz. Geçmiş şöyleydi, gelecek nasıl olacaktı, böyleydi ya da işte şu sorun var, bu problem var demeden, çok zor biliyorum. Bunu hangimiz ne derecede uygulayabiliyoruz onu hiç gerçekten bilmiyorum ama biraz anda kalmaya çalışmamız gerektiğini söylüyor burası. Ve diğer taraftan başlattığımız şeylerle ilgili bunların temelini sağlam atmakla ilgili bir mesele var. Yani hangi konuya başlamak istiyorsanız Haziran ayında bir iş mi, eğitim mi, kariyer mi, bir ilişki mi, bir arkadaşlık mı, taşınma mı, iş değişikliği mi, aşk değişikliği mi, oyuncu değişikliği mi, yani her ne istiyorsanız canlarım bununla ilgili evet bir şeylere başlatma gücün var ama bunu sağlam temellere dayandır ki bir anda çökmesin diyor açıkçası. Peki gündem bu şekildeydi. Şu kitabına göre kartını ben çok sevdim. Böyle filler boy boy sıralanmış. Zaten 11 numara olunca içimiz gidiyor, eriyor biliyorsunuz. Peki enerjilere bakalım. Akrep Burcu arkadaşlarımı Haziran ayında hangi enerjiler bekliyor? Hilekarlık, ah ah. Kaygı, bu kaygı da çok çıktı bugün. Ve finansal sıkıntılar. Allah! Bu ne enerji düşüklüğü be? Akrep burçları, şşt, ne oluyor? Bu nedir canlarım? Bu nedir? Hilekarlık, kaygı, finansal sıkıntılar, maddi konularla ilgili bir sorun, sıkıntı yaşanabilir. Aman dikkat. Harcamalara dikkat, ödemelere dikkat, işte bir hata olur, gecikir vesaire. Kesinlikle bunlara dikkat etmek lazım. Valla bu hilekarlık kartını ben size yormak istemiyorum. Size yapılan bir yanlış olarak düşünmek istiyorum. Çünkü yanında bir kaygı kartı var. Ya canlarım, siz Haziran ayında ya insanlara karşı güveniniz, zaten şüpheci bir burçsunuz, onu söyleyeyim. <laughs> Zaten bilmediğimiz bir şey söyle Tuğba diyecek şimdi oradan birileri. Şimdi canlarım, insanlara karşı hissettiğiniz güven duygusu zedelenebilir. Ya bu karşımdaki arkadaşım ya da ilişki yaşadığım kişi ya da flörtüm, artık her kimse bana bir şeyler söylüyor ama acaba doğru mu söylüyor? Yani sizin içinizi yiyip bitiren şey biraz da bu olabilir. Yani benim arkamdan bu kadın ya da erkek ya da kişi bir iş mi çevirecek, bir yalan mı söyleyecek, bir güvensizlik durumu mu yaşatacak, ne olacak yani? Bunun kaygısını yaşıyor olabilirsiniz. Canlarım, yani ben bilmiyorum, size çok değişimle ilgili şeyler gelmedi. Çevre değişimi, bir yol, yön, karar vermeyle ilgili bir şey gelmedi. Diğer burçlara çok gelmişti ama Size gelmedi. Böyle bir değişim yaşanmasa bile bu kartlara göre bir öneri sunmak istiyorum size. Eğer çevrenizde güvenmediğiniz, işte iyi niyetine güvenmediğiniz ya da söylediklerine güvenmediğiniz, davranışlarına güvenmediğiniz insanlar varsa onları hayatınızdan uzaklaştırmanız gerekiyor. Yoksa Haziran ayında bu biraz canınızı sıkacak, sizi yoracak bir konu olur. Onu söyleyeyim size. O yüzden bu şekilde geldi. Bu finansal sıkıntılar için de şunu söyleyebilirim. Harcamalarınıza, ödemelerinize, günü gecikecek olacak, günü gecikebilecek şeylere de dikkat etmek gerekiyor diyebilirim. Burada da bir sorun var. Bakalım devamında ne gelecek? Akrep Burcu arkadaşlarım Haziran ayında onlara hangi enerjiler bekliyor? Aldık. Güzel. Ve şunu istiyorum. Karma. Evet, niye bu kadar negatif geldiğini şimdi anladık. Bir karmik mesele var. Canlarım, birazcık canımız sıkılacak yani maalesef yapacak hiçbir şey yok. Biliyorsunuz bende neyse odur. Şimdi buradan birkaç kart daha alıp son şöyle hepsini bir okumak istiyorum. Aha, güneş geldi. Güneş kendi kendine attı. Güzel. Sıkıntıların çözülmesi, kara bulutların dağılması. Güneş gelir her yeri açar, fıstık gibi yapar. Şimdi burada evet yine bir yalan kartı da geldi. Yalan kartı ve makas. Canlarım, siz zaten bu insanları, kişileri, durumları görüp bilip hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Şimdi şu az önceki hilekarlık enerjisiyle gelen bir kaygı durumu vardı ya, kaygı, endişe bozukluğu bir sorun vardı. Şimdi şöyle, hayatınızda böyle olan insanları zaten şüphelendiğiniz, belki de hiç düşünmediğiniz, belki de şüphelendiğiniz, ay Allah'ım ya Rabbim ya, bu niye çıktı acaba? <laughs> Belki de şüphelendiğiniz insanlarla ilgili siz yani bilin bilmeyin bir şekilde ya onların falsolarını bir yerden çıkaracak size. Güneş kartı aynı zamanda işte o olumsuz durumları, olumlu ya da olumsuz durumları da önümüze serer, açar, gösterir. O sisleri, gizleri dağıtır canlarım. O yüzden de size kim yalan söylüyorsa, size kim bu hilekarlık enerjisinde yaklaşıyorsa, kim güvenilir değilse zaten hayatınızda, bu sizin karşınıza çıkıyor canlarım. Ve uyandırma çağrısı da var. Gözünüzün açılması var canlarım. Belki de çok güvendiğiniz insanlardan yara da alabilirsiniz açıkçası. Yani durum buraya geldi, söylemek durumundayım. Ve diğer taraftan karmik durumlar biraz daha maddiyatla alakalı olabilir. Bir süredir böyle bir para karması geçiriyor olabilirsiniz. Yani <laughs> bu hastalık gibi anlattım ama şöyle. Bir nedir? Paranın bereketsizliği olabilir canlarım. Çalışıyorsunuzdur, kazanıyorsunuzdur ama aynı Belki de iki katı gidiyordur. 10 kazanıyorsan 20 gidiyordur. 20 kazanıyorsan 30, 40, 50 gidiyordur yani öyle söyleyeyim. Böyle bir bereketsizlik durumu olabilir. Bunu aşmak için canlarım parayla ilgili çalışmalar da yapabilirsiniz. Enerji çalışmaları vesaire. Şimdi burada bu yalanların ortaya çıkması, açığa çıkmasıyla birlikte de canlarım işte net ve keskin bir karar alıyorsunuz. Yani dediğim gibi bu size iyi gelmeyen, size o güven vermeyen, yalan söyleyen her kimse neyse onu hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Bitti gitti. Az önce de bahsetmiştim zaten. Burada da makas kartıyla kesip atıyorsunuz o kişiyi. Yengeçlere şey diye anlatmıştım. <laughs> Yengeçlere bu kolunu koparan yengeç vardı ya hani videolarda hep karşımıza çıkıyor. <laughs> Öyle onun gibi hani söküp atarız demiştim. Siz de artık ne yaparsınız bilmiyorum ama bu insan ya da insanlardan, olay ya da durumdan kurtulduğunuzu görmek beni çok mutlu etti. O parayla ilgili karmik bir durum, işte bir bereketsizlik yaşıyorum Tuğba'cığım. Şöyle kazanıyorum ama böyle de gidiyor diyorsan da o çalışmaları yapmayı ihmal etme sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Peki devam edelim. Akrep Burcu arkadaşlarımız Haziran ayında hangi olayları yaşayacaklar? Şöyle kısaca bir değinmek istiyorum. Şuraların detayı gibi olsun. Bakalım sizi neler bekliyor. Bir mahkeme, evet güzel. Bu gerçek bir mahkemede olabilir aynı zamanda bazılarınız adına. Bir maddi bir mahkeme olabilir. Bir boşanma ile ilgili olabilir ama olmak zorunda da değil. Böyle bir mahkeme durumunuz yoksa da bu mahkeme kartıyla şunu söyleyebiliriz. Bir yüzleşme ya da bir şeylerin artık hani konuşulması, karşılıklı olarak konuşulması olabilir. Kendi kendinizi düşünmeniz, hayatınızı şöyle bir gözden geçirmenizle ilgili de olabilir. Çevrenizdeki insanları da gözden geçirmenizle ilgili bir durum olabilir. Yani illaki dediğim gibi bir mahkeme, bir ayrılık, boşanma vesaire olmak zorunda değil. Ya da maddi bir mahkeme olmak zorunda değil ama birçoğunuzun maddi bir mahkeme durumunuz da olabilir. Özellikle evlilikle ilgili de olabilir. Şimdi böyle etrafını çepeçevre sardığı için bir de konuşabilsem canlarım, sabahtan beri burç videosu çekiyorum. Hepsi aynı günde bitsin diye kuduruyorum. <laughs> Kuduruyorum, enerjimden de bir gram eksik durmuyorum ama işte dilim dönmüyor artık. <laughs> Diğer taraftan canlarım, şöyle bir şey olabilir. Eğer bir ilişki içerisindeyseniz, özellikle ciddi bir ilişki içerisinde olan akrep burçları varsa ilişkilerini sorgulayabilirler. Ya biz nereye gidiyoruz? Ya biz birbirimiz için gerçekten doğru insanlar mıyız? Yoksa birbirimizi gerçekten işte seviyor muyuz? Nasıl yani? Bu ilişkinin böyle bir nasıl söyleyeyim, bir sorgulama durumu olabilir ama bir sorun yok. Eğer bir ilişkiniz varsa, özellikle de bir ciddi bir noktadaysa ya da ciddiyete gidiyorsa bununla ilgili kesinlikle bir sorun yok. Çünkü neden derseniz bir değnek dörtlüsü, bir kupa prensi ve bir kupa ikilisi var. Canlarım, hiçbir sorun yok. Buradan endişelenmeyelim. Buradan güzel çıkacağız yani. <laughs> Bu ilişki sorgulamasından çok temiz bir şekilde çıkıyoruz. Hiçbir sorun yok. Diğer taraftan Tuğba'cığım benim ilişkim yok, nereden çıkardın bunu falan diyorsan canlarım, size bir ilişki var. Var, hem de nasıl var biliyor musunuz? Yani böyle bir ruh eşi bağlantısı gibi kendinizi tamamlandığınızı hissettiğiniz, gerçekten mutlu olabileceğiniz ve bir şeylerin eşit ve karşılıklı olabileceği bir duygusal ilişkiden bahsediyorum. Aynı zamanda ruh eşi bağlantısı da olabilir mi? Neden olmasın ki? Böyle bir durumda olabilir. Aynı zamanda Kupa Prensi işte size bir teklifte bulunan, size duygularını açan bir kadın ya da erkeği de gösterebilir aynı zamanda eğer ilişkiniz yoksa. İlişkiniz varsa da zaten bunlar duygusal paylaşımların artması ve yakınlaşmanızla alakalıdır. Başka ne söyleyebilirim size canlarım? Aşk ilişkilerinizle ilgili bunlar vardı. Diğer taraftan parayla ilgili bir gelişme var. O da az önceki o finansal sıkıntılar var ya, bunları tespit ediyorsunuz canlarım. Yani benim hangi konuda sıkıntım var? Ödemelerde mi, işte ne bileyim para kazanmada mı, o parayı harcamada mı, yönetmede mi, neyde sorunum var diyerek siz bir yola çıkıyorsunuz ve bu konuyu halletmeye başlıyorsunuz zaten. Haziran ayı içerisinde para konularına eğildiğinizi görüyorum. Ve bunda da bir sıkıntı yok. Burada da bir kazanç durumu var as kartı ile birlikte. Başka ne söyleyebilirim canlarım? Sanki ilişkiler konusunda daha söylemek istediğim şeyler var gibi hissettim. Bir bakayım. Ha, şu da olabilir canlarım. Bir ilişkiniz varsa da bu ilişki ciddi bir noktaya da gelebilir aynı zamanda. Yani evet var bir şeyler de, atıyorum flörtüz ama yani ne olduğumuz çok belli değil Tuğba'cığım. Ya da ilişkimiz var ama geleceğe yönelik bir adım yok diyorsan geleceğe yönelik bir adım gelebilir. Çünkü bir değnek dörtlüsü, bir nişan vesaire gibi bir şey olabilir. Ya da flörtüz, ne olduğumuz belli değil, yani nereye gidiyoruz biz bilmiyorum, o yüzden sorguluyorum Tuğba'cığım diyorsan da bir teklif gelebilir ya da bir açılma olabilir. Yani her ne olursa olsun canlarım, size bir aşk var. Var, var, var. Çok net. <laughs> Çok güzel. İyi bari en azından sevgili akreplerim aşk konusunda kazanıyorsunuz. O yüzden çok sevindim. Buna çok sevinecek bir arkadaşım daha var. O da yorumlarda yazar zaten. Peki. Şimdi Akrep Burcu arkadaşlarım için Haziran ayı mesajları alacağım. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz. 3 mesajı da dinleyebilirsiniz. Seçim tamamen size ait canlarım. Birinci mesajımız biraz zor geldi. Niye bilmiyorum. Böyle çekemedim. <laughs> İkinci mesajımız ve üçüncü mesajımız.
İlk mesaj hizmete odaklan. Bu da yine çok çıkan kartlarımızdan birisi oldu bugün. Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme ve alma ırmağında kalmaya ver. Canlarım, alma verme dengesi, evet çalış ya da birileri için bir şeyler yap ya da ne bileyim yani birilerine destek ol ama alma verme dengene de çok dikkat et diyor. Yoksa elimizde patlar canlarım, benden söylemesi. İkinci mesaj ilişki. Bu tamamen şey değil. Yakın ilişkilerden bahsetmiyor ama şimdi size okuyacağım, hemen anlayacaksınız. Öncelikli ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerinde güzelleşecek ve zenginleşecek. Evet, Allah'la olan ilişkimizi daha yüksek bir boyuta, daha güzel bir boyuta taşımakla alakalı bir mesajımız da var. Diğer ilişkilerinde bununla birlikte düzelecek diyor. Üçüncü mesajda bırak ve teslim ol. Çok güzel. Mesaj şu. Seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçların içinde sıkıca tuttuğun sorunları sal. Sal bırak akrepciğim. Ve ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç diyor. Yani biraz böyle sorunları, sıkıntıları düşünmekten geride duruyoruz, düşünmüyoruz. Çünkü şimdi ve burada, şu anda kalıyoruz. Bakın ilk gelen mesajlardan birisi buydu. Son mesajımızda neredeyse ona benzer bir şey oldu. Peki. Mesajlarımız bu şekildeydi Akrep Burcu arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim size. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.